Günaydın.
Günaydın aşk böceğim.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyiyim ben de her zamanki gibi. Güzelsin güzel. Merak etme.
Ya aşkım. Ay bu kamerayı sevmiyorum ben.
Bugün bayağı enerjiksin.
Evet.
Danslar falan filan.
Öyle mi?
Leyla'cığım yasaklı olan birkaç tane hareket var. Onları yapmazsak sevinirim.
Ben tutuyor.
Ama bir şey diyeceğim.
Aa yine bana
Evet
Ben tutmuyorken
tutuyordum.
şimdi hakkın.
sen tutma, boş ver.
Hayır hakkını yiyemem gerçekten canım arkadaşım.
Yapıyordu arkadan duruyorum diyorum ki yap.
Aa yapmıyordum sen de.
Hayır yapmıyor da yapar gibi bir düşündü, bir şey yaptı, tuttuk.
Olsun, o dikkat ediyor.
Neyse yapmadı ama.
Ben fark ediyorum.
Aşkım. Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Hemen ben geleceğim ben de bugün. Çünkü burası çok soğuk, orası sıcaktır.
Hemen evine evine hemen.
Evine evine.
Buraya.
<laughs>
Koşa koşa.
Hadi evine evine. <laughs>
Bu tatlılık halis mi?
Ya tatlım şaka mı? <laughs> Aşkım. Tamam.
Ölürler sana.
Ne?
Ölüyorum sana diyorum.
Kahveni aldın mı?
Kahvemi aldım. Birazdan içeceğim. Daha içemedim ama.
Ne?
Daha içemedim.
Ya konuşuyorlar duymuyorum.
Sustur o zaman aşkım.
Oradan da geliyor. Sen de onları...
Buradan kimse konuşmuyor.
Mırmır gelmiyor mu?
Geliyordu.
<laughs>
Büyük ihtimal sizin konuş. Bak arkada konuşuluyor, gördün mü?
Konuşmuyorlar şu an. Neyse tamam.
Burada konuşan yok.
Tamam gelince görüşür aşkım.
Tamam, görüşelim.
Günaydın gülüm.
Günaydın aşkım.
Ne haber çiçeğim?
İyi, senden?
Yorgun musun hala?
Değilim.
Tişörtün de çok güzelmiş. Dün aldın değil mi?
Evet. Göstermiştim ya.
Evet. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum aşkım.
Geleceğim birazdan.
Sen tamam. O zaman bekliyorum.
Öpüyorum.
Bay bay.
Kız sana benziyor ha.
Bu mu?
Evet.
Nerem benziyor?
Ajda Pekkan'a benzemiyor mu üstündeki?
Hı hı, benzemiyor aşkım.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyi, sen?
Ben de iyiyim. Siyah, dar siyah.
Ben bugün neyim?
Sen bugün kedi kadınsın.
Hayır.
Nesin?
Ben bugün ranch mom.
Ne?
Ranch mom.
Ranch mom ne?
Anlamıyorsun ama şu çocukları almaya gidiyorum okuldan.
Cahilliğime ver, kusura bakma.
Sonra da spora gidiyorum, evet.
Evet.
Bu.
Yalnız yani dümdüz siyah dar bir kıyafet bile bu kadar yakışabilir bir insana.
Teşekkür ederim.
Allah nazardan saklasın seni. Maşallah. Çok güzel olmuşsun.
Ama tabii sen anlamadın.
Bizim çocuğumuzu mu almaya gidiyorsun okuldan?
Benim çocuğumu.
Bizim yok mu çocuğumuz?
Yok ki.
Olmaz mı?
Yok.
Tamam, olduğu zaman o zaman gider alırsın o zaman.
Senin kendi çocuğun var yani. <laughs> Sizin yok, senin var.
Bakalım, düşüneceğiz bu konuyu.
Ya o da yok.
Bugün yine küçük bir oyun oynayabiliriz belki.
Nasıl bir oyun?
Sürpriz. Saçlarım nasıl olmuş?
Güzel olmuş, beğendim.
Senin beğendiğin gibi yaptım bu sefer.
Evet, güzel olmuş.
Evet. Sen de çok güzel olmuşsun. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Öpüyorum seni.
Günaydın aşkım.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Çok enerjiksin.
Efendim?
Senin başka bir ruh halini görmüş oldum.
Hangi bir ruh halimi?
Daha böyle enerjik, daha böyle sosyal medyada aktif.
Olabilir. Dün bir canlı yayına gittim ilk kez.
Ay dün o kadar tatlıydın ki.
<laughs> İlk kez.
Senin fanın olacağım bundan sonra. Bayıldım canlı yayınlarına.
Canın sağ olsun aşkım benim.
Çok
İşte konuşuyoruz, eğleniyoruz orada insanlarla. Takılıyoruz, eğleniyoruz.
Hoşuna gitti ama.
Ya eğlenceliydi. İlk kez yaptım böyle bir şey Türkiye'de böyle. Eğlenceli konuştuk, muhabbet ettik falan filan derken.
İyi geldi sana, çok sevindim ben. Bir de yalnız kaldığın için seni anlıyorum.
Teşekkür ettim aşkım. Aynen.
Havalı havalı, havuç kafalı.
Etrafı güzel kızlarla sarılı, yeah.
Ha? Aa Oğuz öğrenmişsin.
Biliyordum zaten ya.
Yanıma geleceğim, ben mi yanına geleyim?
Nasıl yapalım?
Bence sen gelme.
Niye?
Sen gelme, ben geleyim yanına, tamam?
Neden?
Ya sen gel, tamam sen gel, sen gel.
Ben mi geleyim, sen mi?
Sen gel, sen gel. Tamam?
Tamam.
Oldu, bekliyorum aşkım.
Bana bir şey söylemek ister misin?
Evet, söylemek isteyeceğim gelirsen ama.
Ha, gelince söyleyeceksin.
Aynen.
Günaydın.
Günaydın.
Yine çok güzelsin.
Sen etek boyuma karışınca ben de senin için uzun etek giydim.
Sana bir şey diyeyim Berk, sen de bugün fazlasın ha kanka.
Yok, ben hastalıktan ölüyorum. Her yerim ağrıyor ya.
Fazlasın ama. Hastasın hem de fazlasın.
İşte böyle giyin ya. Bak böyle giyin, karışmam zaten.
Bu seni aldan bu ya buna sakın aldanma, bu tek seferlik bir kombin bu.
Bir iki kerelik böyle bir gözümü...
Ya ilk ve son kez giyeceğim bir kombindi.
Aşk!
Aşkım. <laughs> Aşkım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, çok hastayım ya.
Neyin var?
Vallahi kemiklerim ağrıyor, boynum tutulmuş. Klima çarptı.
Vitaminini içtin mi?
İçmedim vallahi. Benim vitaminim sensin.
Aferin. Serum da yemedin.
Efendim?
Serum da yemedin.
Yemedim.
Ne olacak böyle?
Seni göreyim iyi olurum.
O öyle olmuyor ama bunun bu bir tıp yani, bu böyle bir Tam hastalık yani bu.
Bir kahve,
Ben beni görünce geçilmiyor.
Romantiklik yapıyor adam.
Kızıyorum sana bak.
Ben sevmiyorum böyle ilaç falan.
Olsun, mecbursun. İyi olman lazım yani.
Şu an çok iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Ne? Ya. Hadi biraz bana iltifat et.
Çok güzel olmuş. Efendim?
Zorla, bunu böyle anca komutu var söyleyince yapıyor da.
Sesin gelmiyor. Hop!
Ya gelmez bence de. Neyse.
Günaydın.
Günaydın.
Pişti olmuşuz.
Konuştuk mu yoksa?
Yok, konuşmadık aslında.
Konuşmadık evet. Günaydın yavrum benim, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Güzel uyudun mu?
Yine hiç uyumadık.
Evet, hiç uyumadık.
Liseli gibisiniz abi.
Birazcık kopamıyoruz birbirimizden.
Sana ne? Sen Böyleyiz biz.
Hı?
Yani evet ama arada sırada uyumamız da lazım galiba.
Evet, artık görüntülü aramayı açık bir şekilde bırakıp öyle uyuruz.
<laughs> Aynen.
Ben seninle öyle de şu an uyumaya varım.
Ben de varım.
Bırakamıyorum çünkü seni.
Sabahın 5'ine kadar ne konuşuyorsunuz?
Gerçekten konuşuyoruz arkadaşlar, ne yapayım?
O kadar merak ediyorum ki.
Ya konu konuyu açıyor.
Yani durduramıyoruz kendimizi.
Bir de ben hep onu görmek istiyorum.
Ben de hep seni görmek istiyorum. O 2 saatte göremediğimde bile moralim bozuldu.
Ben de aşkım benim. Bugün yanına geleceğim. Ben geleceğim.
Evet, gel hemen enerji depolayalım.
Evet.
Uykusuzluğumuz açılsın.
Seni özledim.
Ben de seni çok özledim.
Kokunu özledim.
Ben de senin kokunu özledim.
O zaman öpücük yapayım.
Oh. Gel ellerime bulaşsın gel.
Ya ne yapıyorsun orada ya?
Murat yok.
Berk manyak ayol.
Murat sana çok büyük bir sürpriz yapmak için gelmedi. Hadi ben bozayım sürprizi.
O kesin uyuyakaldı.
Ne yaptı gece Murat? Bir haberin var mı? Benim telefon kapalı, bilmiyorum.
Sabaha kadar konuştuk. Uyuyalım diyorum. Uyumuyor. Şimdi de uyuyor.
Yani hiç böyle bir şey yapmazdı ama vardır geçerli bir sebebi bence.
Bir daha konuşmayacağım ona sabaha kadar.